Kıymetli dostlarım, bakınız max tuşuna basıyorum. Işık yanıyor. Işığı kapattım. Bir ses yok, bir hareketlilik vesaire yok. Parçamızdaki problemi giderelim. Yani parçamızdaki problem neydi? Parçanın sıkışması, yağsız kalması ve hareket etmemesi. Parçamızı güzel bir şekilde grisleyelim. Grisledikten sonra ne oldu ne olmadı hep beraber görebilirim. Selamun aleyküm Opel Astra Türkiye ailesi ve kıymetli izleyenlerimiz, yeni videomuza hoş geldiniz. Bu videomuzda Allah nasip ederse şuradaki klape motorunu nasıl sökeceğimizi elimizden geldiği kadar anlatacağım. Klape motorunu söktükten sonra çalışmayan klape motorunu nasıl tamir edebiliriz? Yani bu konu hakkında neler yapabiliriz? Onu da elimden geldiği kadar anlatmaya çalışacağım. Lafı daha fazla uzatmadan bir önceki videomuzda kaldığımız yerden devam edebiliriz. Hani bir önceki videoyu izleyerek buradaki motorun nasıl söküldüğünü görebilirsiniz. Şu an video açıldığı gibi direkt motoru görüyorsanız ya biz motoru nasıl sökeceğiz diye düşünmeyin. Bir önceki videoda bu motoru nasıl sökeceğimize dair ayrıntılı bir videomuz vardır. Onu izlemenizi rica ediyorum. Yani tekrar tekrar aynı şeyleri yani arda arda videolarda göstererek hem canınızı sıkmak istemiyorum hem de vakit kaybı olsun istemiyorum. Şimdi görmüş olduğunuz yerden yıldız tornavida ile söküyoruz. Biraz ince yıldız tornavida olmasına dikkat ediniz. Benim elimdeki kalın kalın olduğu için tam yuvaya oturmuyor. T20, T10, T30 vesaire değil, bildiğiniz yıldız tornavida koymuşlar. Hayret ettim doğrusu. Koskoca şeyde hep T10'u T20'yi dayıyorsunuz da niye burada yıldız koyuyorsunuz? Şaşırdım. Bunu da çıkardık. O 3 vidayı söktükten sonra bu motorla artık işimiz kalmıyor. Bizim sadece lazım olan şuradaki motordu. Şimdi buradaki sökmüş olduğumuz vidaları da kolay bir yere koyalım ki kaybolmasın. Sonra bizi uğraştırmasın, yıldız vida aramayalım. Şimdi burada görmüş olduğunuz parçamız elimizde. Bunu nasıl açabiliriz sorusunu cevaplayacağım. Hem sol tarafta hem de sağ tarafta görmüş olduğunuz gibi bağlantı noktaları vardır. Yukarılarda da vardır. Yani 2 burada, 2 burada 4, 2 de burada 6, bir tane de burada vardır. Toplamda 2, 4, 6, 7 tane bölümümüz vardır. Bu bölümlerden bu parçayı çıkardığımız anda Allah'ın izniyle açılacaktır. Nasıl açacağımıza dair güzel bir şekilde ayrıntılı kısımlarını göstermeye çalışalım. Şimdi buradan tırnak atacağız. Bakınız bir tırnak, sonra iki tırnak. Yani her bir tırnak attıktan sonra bu kendini salmaya doğru başlayacaktır. Gördüğünüz gibi tık sesini duydunuz. Aynı şekilde devam ediyoruz. Dikkatli bir şekilde olun, kırmamaya riayet ediniz. Kırdığınız anda bu parça tutmayabilir. Bunun da sebebi çok fazla tozlanabilir. Gördüğünüz gibi biraz daha ayırdık. Devam ediyoruz.
Çıktı. Gördüğünüz gibi parçayı çıkardık. Genelde bu motorumuz arızalanıyor. Arızalanmasının sebebi de çalışmaya çalışmaya içerisindeki gresin donması vesaire gösterilebilir. Şimdi burada ne yapacağız? Burada yapmamız gereken ilk önce bu parçayı kontrol edeceğiz çalışıp çalışmadığını. Eğer çalışıyorsa kurcalamayacağız. Çalışsa dahi içine gres yapıp kapatacağız. Genellikle bu motorun içerisindeki gres donuyor. Gres donması sebebiyle motor çalışmıyor. Yani motor donuyor. İçeri enerji geliyor vesaire geliyor. Fakat içerisindeki gres olmadığı için donuyor. Bu da ister istemez klepenin çalışmamasına sebebiyet verebiliyor. Parçamız da düştü. Aman aman dikkat edelim. Tozlandı. Daha yere düşer düşmez. Bunu tinerle temizleyeceğiz. Sonra içeri komple gres basacağız. Etrafımda da bir tane gıcık sinek dolaşıyor. Ne yazık ki ona da bir şey yapamıyoruz. Sarı sarı parçalar bembeyaz oldu. <laughs> Neyse. Görmüş olduğunuz sistem bu şekilde. Yani klepeyi düzenleyen çok müthiş bir sistem var. Şimdi bu sistemin çalışabilmesi için yeterli bir şekilde enerji gelmesi lazım. Enerji geldiği zaman aşağı, enerji gittiği zaman yukarı doğru kapanıp klepenin açılıp kapanmasını sağlamakta. Yani bu sistem. Şimdi bunu nasıl sökebiliriz, nasıl çalışabilir hale getirebiliriz? Onu elimizden geldiği kadar anlatmaya çalışalım. Bu kapağı söktükten sonra buradaki ilk önce ortada olan kısımdaki çarkımızı yani dişlimizi çıkarıyoruz. Kenara aldık. Sonra buradaki dişlimizi, en sonda buradaki dişliyle motor kalmaktadır. Şimdi buradaki dişli ayağa bağlıdır. Motoru da nasıl çıkarabileceğinizi anlatacağım. Motora elektrik verip sonrasındaki işlemlere doğru geçeceğiz. Arabamızdaki 12 volt enerji bağlantısını şimdi görmüş olduğunuz motorumuza değdireceğiz. Mavi her zaman artıdır. Sarı da her zaman sarı, kahverengi vesaire eksidir. Bağlantıyı iyi bir şekilde yapmaya dikkat edeceğiz. Ya Allah bismillah. Bağlantıyı ters yaparsak da motor diğer yöne çalışır. Motorumuz sağlıklı bir şekilde çalışıyor. Şimdi bunu gres yapalım. Tekrardan deneyelim. Bu motorumuz ne kadar sağlıklı çalışsa da içine gres yağ sürüp kapatmaya doğru geçebiliriz. Kıymetli dostlarım, bu motordaki gresleme işlemi tamamlanmış bulunmaktadır. Şimdi bu motoru uygun bir şekilde yerine takmaya doğru başlayabiliriz. Fazla bir şey yapmamıza gerek yoktur. Bu motoru söktüğümüz gibi takıyoruz. Yani burada herhangi bir ayrıntı, acaba nasıl yapacaktım gibi bir düşünce yok. Söktüğümüz gibi takıyoruz. Tık tık demesi yeterlidir. Burada o Uygun bir şekilde dönecek. Şimdi bunu söktük. Buradan sonra buraya bolca güzel bir gres yağı süreceğiz. Bunu da unutmayalım. Hem iç kısmı hem de dış, yani bu dişlilerin olduğu kısmı gres yağı sürersek çok daha etkili bir sonuç elde edebiliriz. Bu görmüş olduğumuz yağı bolcana böyle döküyoruz. Sanki tırın yani çekicinin arkasına döşeyeceğimiz malzeme gibi. Yalnız buradaki bitmiş. Kırmızıya geçebiliriz. Kırmızı genelde en ucuz olanı oluyor. Yani her yerde rahat bir şekilde bulacağınız. Bu demek değildir kırmızı kalitesi çok kötü, çok adi değil. Parasına göre uygun bir malzemedir. Bunu nasıl süreceğiz? Yine parmağımızı daldıracağız. Başka çaremiz yok. Bu sarı ve yanlış hatırlamıyorsam yeşil çok daha yumuşak, yani kalite oranı biraz daha fazladır. Bunu da şey yapmayın, yani ihmal etmeyin. Buraya da biraz gres. Yalnız biraz fazla olan, neyse sıkıntı yok. Fazla olursa biraz boğulur ama Allah'ın izniyle görevini yerine getirir. Şimdi buradaki parçamızı takacağız. Bunu nasıl takıyorduk? Böyle. İlk önce yani bunu aşağı konuma getireceğiz. Yani tabi tercihe bağlı olarak da yukarıyken aşağı, aşağıyken yukarı da yapabilirsiniz ama olması gerektiği konuma göre ayarlarsanız daha etkili bir sonuç elde edersiniz. Ben buna inanıyorum. Şimdi bunu bu şekilde ayarladık. Bakalım. Böyle tık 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 olacak şekilde tasarımını yaptık. Şimdi gelelim diğer yere. Bu parçayı buraya takıyoruz. Evet. Bunu da buraya takıyoruz. Evet. Allah'ın izniyle burası bu kadar. Buraya da biraz gres sürelim. Sonrasında akü üzerine bir deneme yapalım. Yani bu dişlilere kısmına doğru biraz fazla mı oldu ne? Yapacak bir şey yok. Biraz daha sürelim. Biraz daha, biraz daha.
Yeter artık. Yeter, buramıza geldi ya. Nedir bu be?
Neyse, burası tamam. Buna takmaya doğru geçebiliriz. Elimde bayağı gres oldu. Temizlemeye doğru da geçmemiz lazım. Şimdi bu sökmüş olduğumuz parçamızı uygun bir şekilde yerine takacağız. Malumunuz buralarımızda greslerimiz var. Yani bunlar çok önemli. Bunların kaybolmaması lazım. Velhasılı kelam burada tek tırtıklı nokta var. Yani tek klipsin olduğu yer. Bu tek klipsin olduğu yer buraya gelecek şekilde ayarlıyoruz. Bunu böyle, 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 yani tık tık diye oturtuyoruz. Başka bir şey yapmaya gerek yok. Şimdi bunu kalorifer sistemine takmaya doğru geçebiliriz.
Kıymetli dostlarım, hatırlayacak olursanız buradaki parçayı sökebilmek için 3 tane vida sökmüştük. O vidaları şimdi oturtacağız. Sonrasında parçamızın çalışıp çalışmadığını hep beraber gözlerinizin önüne sereceğim. İlk önce şu bir tane tutturalım. Canımızı sıkmasın. Deli deli yere düşüp de pislenip ortamı batırıyor. Neyse velhasılı kelam. Şimdi ben bunu sıkmaya çalışıyorum ama sıkamıyorum. Neden? Çünkü bu tornavida kalın. Buradaki vida da ince. Neyse, bir şekilde mücadeleye devam ediyor ve bu işlemi yapıyoruz. Bu üçüncü vidayı da sıkalım. Üçüncü vidayı da sıktık. Kıymetli dostlarımız, görmüş olduğunuz gibi parçamızı yerine uygun bir şekilde oturttuk. Şimdi arabanın üstünde test edip videoyu bitirmeye doğru geçebiliriz. Kıymetli dostlarımız, şu an arabaya kontağı açtım. Her şeyi hazırladım. Görmüş olduğunuz gibi gresler de vesaire hala üzerinde duruyor. Bakınız, tuşuma basıyorum. Aç kapa yaptığımda Allah'ın izniyle çalışıyor. Bir önceki zamanda hiç ses gelmiyordu. Parçadan da hareketlilik yoktu. Ama şu an hareketlilik var. Görmüş olduğunuz gibi kontağımız açık. Tuşa bastım. Ses geldi. Tuşa bastım. Gene ses geldi. Yani açıldı kapandı. Ama biraz önce görmüş olduğunuz gibi yoktu. Kıymetli dostum, görmüş olduğunuz gibi klepe motorunu sağlıklı bir şekilde yerine oturttuk. Yani bizim yağlamamız, elektrik kontrolünü yapmamız yeterli oldu. Allah'ın izniyle sizler de bunu yaparak, yani bu videoyu izleyerek görebilir, yapabilirsiniz. Eğer motor bozuk olsaydı eski yeniyle değiştirecektik. Başka bir şey yapmayacaktık. Videomuzu izlediğiniz için Opel Astra Türkiye Mahallesi olarak sonsuz teşekkürlerimi sunarız. Hayırlı günler dilerim. Görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayınız. Bir sonraki videoda Allah nasip ederse klepenin ön taraftaki kapağını nasıl sökebiliriz sorusunu cevaplamaya çalışacağız. Özellikle söylemek istiyorum, özellikle dikkat etmenizi istiyorum ki bu videolarım seri halindedir. Bu videoda hemen sadece bu klepe motorunu söktük de kalorifer motorunu nasıl sökebileceğiz diye sorular sormayın. Bir önceki videoda kalorifer motorunu nasıl sökebileceğinize dair detaylı video paylaştım. Onu izleyerek bilgi sahibi olabilirsiniz. Özellikle tekrar etmek istiyorum ki yani bunu bilin diye hep aynı şeyleri tekrar tekrar göstermek istemiyorum. Yani bu video içerisinde hem klepe motorunu hem de kalorifer motorunu sökmeyi gösterebilirdim. Ama göstermedim. Sadece bir önceki videoda kalorifer motorunu gösterdim. Bu videoda da görmüş olduğunuz gibi klipe motorunu gösterdim. Sadece soruya cevap niteliğinde videolar çekerek sizlere daha kısa, daha net, daha güzel bilgiler sunmaya çalışıyorum. Kendinize iyi bakınız. Görüşmek üzere.